Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Halit Efe ve bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün şöyle yapacağım. B ile ne kadar pro olduğumu göreceğiz. Botlara karşı bütün pardon, botlara karşı Mor Cennet'te oyun sergileyeceğim. Bakalım nasıl oynayacağım botlara karşı. Botlar beni yenecek, ben botları yeneceğim. Arkadaşlar bunlar deneme amaçlı. Yani yensem de yenilsem de sıkıntı yok. Bunu şimdiden söyleyeyim, sonra yuh botlara yenildi falan demeyelim. Videoya geçmeden önce yani bir aboneliğinizi görelim lütfen. Çünkü şu an abonelikler önemli arkadaşlar. 3-3 oldu, tamam. Ölsem de sıkıntı yok demiştim zaten. Sen ulti kullanırsan ben de kullandım ama bir işe yaramadı kardeşim. Ben artık zıplayarak gitmeyeceğim. Şöyle de artık. Bir oldu. Tamam. Ya. 8-7 sıkıntı yok. Hiç önemli değil. Senin bekleyeceğim. Şöyle. 10'a 8. Yeniyoruz. Şöyle. O daha da risk almaya başladı. Şöyle. Şöyle. Evet. 14'e 8. Şöyle kuralım. Arkadaşlar ben çok rahatım. Kurdum. Şöyle, şöyle, şöyle. Ya. Tamam. Sıkıntı yok. 16, 14. Az kalsın ölüyordum. Şöyle. İkinci botumuz. Yani ikinci botumuza gelelim bakalım nasıl bir bot. Şunu yapayım. Şunu açayım. Bakalım nasıl bir bot. Hemen ya buna da bakalım. Bul. Ya çok basit ya. Ama bu hiç beklemezdim.
Bu yakınıma gelemiyor ki ama. Botlar taktik geliştirdi. Şöyle. 5-0. Arkadaşlar ben buna şöyle bir zorluk koyuyorum. Otomatik basmak yok. Şöyle. Ay otomatik bastı pardon. Şöyle. Ay. Şöyle. Tamam şu. Ay şuraya bak. Şuraya. Ultiye otomatik basabiliriz belki. Öyle bir kıyanız olur belki. Şu. Tamam. Şu an iyi gittim. Şöyle. Şunu da yesem. Ya zigzag çiziyor ya. Bak şu yana. Şöyle. Lan ya artık. Yeah. Oh ya. 9-0. Tamam. Tamam, bundan sonra hadi otomatik basalım. Biraz daha farklı yenelim. 11'e 0 yendik arkadaşlar bu botumuzda. Yani botlar 0, ben 2. Sonra 3. botumuzu açalım. Botlar 2, ben ya Barley ne ya? Ama Barley tehlikeli olabilir arkadaşlar. Geçen biz Dynamike Challenge yapıyorduk arkadaşımla. Manyak etti bizi Dynamike. Barley'i de gördüğünüz 940 canımı bıraktı. Botları artık üst seviye yapıyorlar. Üst düzey yapıyorlar. 2248 canla 5-0 yeniyorum arkadaşlar. Botumuzu şöyle donduralım. Şunu da attım 7-0. Burada böyle, bu kadar kısa olmamıştı ölümleri. Çünkü arkadaşlar canı çok fazla biliyorsunuz. Bunda iki atışta direkt bitiyor. Yani ikinci vuruş sağ olsun. Şöyle. Lan vuramadım bir türlü. Evet. 11'e 0 arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
15'e 0. Şimdi arkadaşlar şunu tuttu. Çok güzel tuttu. Şunu da tut. Bunu da tuttu. Şu ana kadar botlara sayı verdim mi arkadaşlar? Rico'ya verdim. Başka vermedim. Bu videoyu neden çekiyorum arkadaşlar? Bir hafta falan video çekmeyi düşünmüyorum. Biliyorsunuz canlı dersler falan oluyor artık. Yani okul dönemine geçiş yaptık. O yüzden ödevler falan, yani dersler derken bu maçı da 23'e 0 yendik arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane oda kurayım. Çünkü her zaman aynı botlar oluyor. Mor Cennet. Bunda da pro oynadım demem zaten arkadaşlar. Yani boşuna öyle havalar falan atmam. Oo, 1 vs 1. Güzel olur. Bunda çok temkinli oynamam lazım ama. Of, güzel. Geriye çekiliyorum. Şuralarda da kalayım. Çünkü biliyorsunuz Brawl Stars botları hele yani biliyorsunuz 5-0 rahat skor. Şöyle şunu, of, 5-4, tamam. Sağlam vurdu. Oh, tamam. 8-4. Yani bu 3 sayı alsa, beni öldürse yani bir şey daha alması gerekiyor. Hadi koş koş koş. Donmuşken 10'a 4, tamam. Rahat, temiz. Pusmayacağım ya. Kendi bana gelsin, ben gitmem. Ben gitmem. Kendi bana gelecek. Kendi bana gelecek dedim. Çok güzel yedim. Çok güzel yemedim arkadaşlar ya. Herhalde bunun baldan ceketi mi vardı? İkinci vuruşunu hiç görmedim çünkü. Şunu ye artık sen ya.
Pusmuyor da 12'ye 9. Tam en fazla sayı alan botumuz herhalde bu oldu. Biz burada öylesine zamanımızı geçirelim arkadaşlar. Bitti maçımız. 12'ye 9 yendik. Hemen diğer botumuzu açalım. B vs B'yi çok sevdim. Yani botta pek zorlayıcı olmasa da iyiydi botumuz. Shelly mi? Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. O görmeden vurdum. 5-0 Shelly'de rahat bir skor. Şunu dur. Sık. Vur. Tamam. Bu da bitti. Beni pek zorlayan iyi pek zorlamadı. Çok hafif alarak oynadım bir de. Gördünüz belki de. Çok güzel yiyecektim. Yemedi. Ye bunu. Ye bunu babuş. Ye bunu. Tam buradasın, anlaşılıyor. Hayır. Yaş. Heh. Beni bu kadar hafif alman çok kötü. Şöyle. Arkadaşlar turnuvayı istiyorsanız aşağıya yorumlara bekliyorum, turnuva istiyoruz diye yazarsanız. Arkadaşlar bu maçı bitireyim, hemen YouTube'da size çok güzel bir şey göstereceğim. Bu maçı kazandım. Hemen YouTube'da size bir şey göstereceğim. Onu açmaya gidiyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi canlı maç nasıl izlenir, hiçbir uygulama yüklemenize, izlemenize gerek yok dedim. Böyle bir video paylaşmıştım ve 76 izlenmiş. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yani yorumlara da bakalım, gerçekten oluyor, çok yararlı bir şey. Birlikte bana üçü de arkadaşım. Size yararlı olduysa ne mutlu bana. Bunların devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 47 abone olduk. Ben buna Kaç 4 ay önce başlamışım YouTube'a. Arkadaşım kaç senedir başlamış ve 60 mı 70 abonemine. Ya biz daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımla kalın.